Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size bezelye yapacağım. Yarım kilo kadar bezelye. Bir havucumuz minik minik küp küp doğranmış. Bir soğanımız doğranmış. Bir patatesimiz küp küp doğranmış. Konserve domatesle yapıyorum ben. Göz kararıyla koyacağım. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. İsterseniz baharat da atabilirsiniz arzuya göre. Evet, yemeğimize başlayalım. Bir çay bardağının bir parmak kadar geçik sıvı yağ. Evet arkadaşlar, yemeğimize başlayalım. Öncelikle yağımızı koyalım tenceremize. Ondan sonra soğanımızı ilave edelim. Evet, bir güzel soğanımızı kavuralım. Pembeleşinceye kadar kavuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanımız kavrulmuştur şu anda. Domatesimizi ilave edelim. Bezelyemizi koyalım. Evet, bu 5-10 dakika kavrulacak arkadaşlar. Ondan sonra patatesimizi, havucumuzu da atacağız, ilave edeceğiz. Bu bir güzel kavrulsun. Evet arkadaşlar, bezelyemiz 5-10 dakika kavruldu domatesiyle. Tuzumuzu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı. Az gelirse isteğe göre fazla atabilirsiniz. Havucumuzu atalım. Patatesimizi atalım.
Arkadaşlar bu böyle domates suyunu çekinceye kadar ben kavuruyorum. Ondan sonra suyunu ilave ediyorum. Sıcak su. Bu şekil suyunu çekinceye kadar kaynayacak. Evet arkadaşlar. Yemeğin suyunu çekti. Su ilave edeceğim şimdi. Kaynar suyumuz kettle'dan. Evet, suyumuzu ilave ettik. Azaldıkça ilave edebiliriz sıcak su. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişmiş durumda. Servis yapacağız şimdi. Evet, yemeğimiz pişmiş durumda. Pişti, mis gibi. Evet, servis yapalım şimdi. 5 dakika dinlenmesi lazım. Evet arkadaşlar, yemeğimizi servis yapalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Mis gibi bezelye yemeği. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.